İmam Müslim rahimehullah tabiinden İbn Sirin'den nakletmiş. İbn Sirin Enes bin Malik Hazretleri'nin azatlısı, büyük tabii, büyük tabiinin alimlerinden. Diyor ki inne hâzel ilme dinun, bu ilim dindir. Fenzuru ammen te'hudûne dinekum. O halde dininizi kimden aldığınıza iyi bakın. Bu genellikle e, hadis tarihinde, bizim hadis tarihi kaynaklarımızda nakledilen bir sözdür. Size hadis diye nakledilen şeyler, hadisler yani dindir. Dolayısıyla bu hadisleri kimden aldığınıza, dininizi kimden aldığınıza iyi bakın. İbn Sirin'in bu sözü aynı zamanda isnat başlangıcı tartışmalarında da çok dermeyan edilen bir sözdür. İsnat ne zaman başladı, kullanılmaya ne zaman başladı? Bir kısım müsteşriklerin sözleri var. İbn Sirin'in bu sözüne, daha başkalarının daha başka sözlerine istinaden diyorlar ki isnat işin başında yoktu. Ne zaman ki fitne ortaya çıktı, o zaman insanlar isnat kullanmaya başladılar. Yani sözlerinin arkasına senet zincirleri takıp onu hadisleştirmeye başladılar. Daha evvelinde senet zinciri yoktu. İnsanlar bir şey söylediğinde onu kimden aldıklarına, kimden duyduklarına bakmazlardı. Bu sorulmazdı, onlar da dikkat etmezdi. Dolayısıyla bu senet kullanımı, isnat zinciri kullanımı çok muahhar bir şeydir. Bir kısım müsteşriklerin böyle iddiaları var. Ee, bunu bir kısım müstagripler de söylüyor. İsnat kullanımının İslam tarihinde, hadis tarihinde çok geç dönemlerde oluştuğunu ve işletildiğini söylüyorlar bir kısım hadis karşıtları. Bu doğru bir şey değil. İbn Sirin'in bizatihi bu sözü bize her önünüze gelenden hadis almayın uyarısını yapmış olması bakımından çok önemli. Bizatihi bu söz bile bize senedin o dönemlerde de kullanımda olduğunu gösteriyor. Bizzat bu söz. Yani insanlar birilerinden ilim alıyor, hadis rivayeti alıyor, aksediyor ve onu başkalarına aktarıyor. İbn Sirin de dikkat çekiyor. Diyor ki bakın bu dindir. Her önünüze gelenden bunu almayın. Kimden aldığınıza dikkat edin. İbn Sirin tabiindendir. Bunu kime söylüyor? Alet tenezzül kendi tabakasındaki kendi akranlarına söylüyor yani. Ya da kendi talebeleri, çocukları durumundaki bir sonraki kuşağa söylüyor bunu.
Demek ki insanlar birilerinden ilim alıyorlar ki bu birilerinden ilim alma işi o zaman tedavülde ki İbn Sirin de bunu söylüyor. Ama bir, bir de problem var. Problem ne? Problem bir takım şeyler yaşanmış, bir takım fitneler ortaya çıkmış. Yalan yanlış şeyleri hadis diye uydurup ortalığa süren insanlar görülmeye başlamış. İbn Sirin de buna dikkat çekiyor. Fırkalaşma tarihine baktığımız zaman biz bunu görüyoruz. Bu sözün söylendiği tarih Hicri e, ikinci asrın başlarıdır. Hicri ikinci asrın başlarında bir kısım Şii oluşumlar yavaş yavaş teşekkül etmeye başlamış. Efendim, kaderi oluşumlar teşekkül etmeye başlamış. Teşbihçi, tecsimci oluşumlar yavaş yavaş İslam dünyasına girmeye başlamış. İşte bütün bu fırkalaşmalar, fırkalar ve onların müntesipleri tarafından İslam toplumuna bir kısım rivayetler imal ediliyor ve tedavüle sokuluyor. Bu bir hakikat, bu bir vaka. İbn Sirin de diyor ki dininizi kimden aldığınıza iyi bakın. Bir rivayette fitne ortaya çıkmadan önce insanlar birisi birine hadis naklettiğinde senedini sormazdı. Fitne ortaya çıktıktan sonra, fitne döneminden sonra artık insanlar senet sormaya başladı. Ehli sünnete bakılıyor, onların rivayetleri alınıyor. Ehli bid'ata bakılıyor, onların rivayetleri bırakılıyor. Dolayısıyla e, bu isnat sorma hassasiyeti e, olarak meselenin adını koymak lazım. Bu isnadın teşekkülü değil, isnat sorma hadisesinin teşekkülüdür. Bir sistem olarak, yani sistemli olarak isnat sorma hadisesi o dönemden sonra başlıyor. Yoksa isnat başından beri var. Ama insanlar biraz daha dikkatli olmaya, biraz daha hassas davranmaya çağrılıyor. Günümüzde e, bu isnat hadisesinin çok muakhar e, bir döneme rastladığı, hatta hadislerin derlenmeye, toparlanmaya, yazıya geçirilmeye başlaması hadisesinin çok muakhar dönemlere rastladığı şeklinde iddialar var maalesef. Hala bu iddialar dolaşımda. Bunları eğer kasıtlı yapıyorlarsa artık hadis tarihinde hatta bir kısım müsteşrikler bile bunu itiraf etmeye başladılar artık. Böyle bu tarihin sonraki dönemlerinde oluşturulup da geriye doğru atfedilen şeyler değil, isnat başından beri var. Bunu bir kısım insaflı müsteşrikler de söylemeye başladılar. Buna rağmen işte hadislerin yazıya geçirilmesi Hicri efendim ikinci, üçüncü asırlarda olmuş. O zamana kadar bu hadis yazımı, efendim rivayeti vesairesi söz konusu değilmiş diye böyle karanlık bir tablo çizen insanlar ya bu işi bilmiyorlar Ya da bildikleri halde hinliğine yapıyorlar. Bu bir emanettir. Bu emanetten sorulacağız. Bu hakikatler ortadayken insanlar bile bile saptırıyorsa, bile bile çarpıtıyorsa bu büyük bir vebaldir, bu büyük bir cinayettir. Hakikata ihanettir, ümmete ihanettir. Bundan sorulurlar, sorulacak. Cehaletle yapıyorlarsa bu daha kötü. İnsan bilmediğini bilmiyorum demeli ve itiraf etmeli dedik bir evvelki hadisin izahı sadedinde. Fakat bunlar cehli mürekkep ile malul insanlar. Bunlara bilmediklerini de anlatmanız çok zor. Çünkü bilmediklerinin farkında değiller, bildiklerini zannediyorlar. Bilmediklerinin itiraf edecek kadar erdem, fazilet ve ahlak sahibi de değiller. Onun için bunlara işin hakikatini anlatmak çok zor. Allah ıslah etsin diyelim.